Yozgat Ülkü Ocakları İl Başkanlığı, polislik mesleğini hedefleyen gençlere yönelik ücretsiz POMEM kursu düzenliyor.
Şimdi buradaki bizim amacımız Ülkü Ocakları Yozgat İl Başkanlığı olarak gençlerimizin e, kamu güvenliği alanlarında kendilerini en iyi şekilde yetiştirmeleri adına biz bir POMEM kursu düzenledik. Yozgat'ımızdaki gençlerin e, polislik mesleğine girebilmesi için gerekli olan bilgi ve becerileri kazanmalarını sağlamak için e, planladığımız, faaliyete geçirdiğimiz bir kursumuz. Eğitim sürecinde e, bu kursu alan arkadaşlarımıza psikolojik destekten tutun, parkur hizmetine, kondisyon hizmetine, bunlara kadar bütün eğitimleri veriyoruz. E, polislik parkuru var. İşte bu parkurda ne var? E, işte sıçrama tahtası var. Bu sıçrama tahtasında kadınlarımız beş defa sıçrıyor, erkeklerimiz altı defa sıçrıyor. Sonra e, kadınlarımızın altı tane lastikli dizili alanı var, erkeklerin sekiz lastik alanı var. Bunların üzerinden geçiyor. Sonra kum torbası taşıma var. Bu kum torbası taşıma da şu: erkeklerimiz on beş kilo, kadınlarımız on kilo taşıyor. O e, belirli on altı metre bir alan var. O on altı metrede o kum torbasını taşıyorlar. Daha sonra erkeklerimizin dokuz metre mesafede olan iki tarafa konmuş olan toplar var. Bu toplara dokunarak sonrasında huninin etrafından dönüp takla atıyorlar. Ve takladan sonra slaloma, sonrasında da üst alt diye bir dörtlü hareketimiz var. Bitiriş hareketi. Oradan geçerek fotoselin arasından üç buçuk metrelik bir mesafe var. Oradan geçerek parkuru tamamlıyorlar. Biz bu parkur hizmetini veriyoruz şu an kursiyerlere.